Merhaba sevgili dinleyiciler. Cehalet Örtüsü Podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Cehalet Örtüsü Podcast'in bu bölümünde on iki Kızgın Adam filmini irdelemeye çalışacağız. Bu bölümü yalnız başıma çekmiyorum. Tek başıma değilim. Çok yakın arkadaşımla birlikteyim. Ömer'le birlikteyim. Merhaba Ömer.
Merhaba Sait.
Şimdi bu podcast bölümünde on iki Kızgın Adam filmini irdeleyeceğiz. Ama bunu bir yandan hani felsefi anlamda irdelemesini yapacağız ama diğer yandan da sinema tarihindeki yeri nedir da incelemeye çalışacağız. Ben biraz felsefe konusunda konuşacağım. Ömer ise sinema mezunu olarak, gerçi kariyerini o yönde sürdürmüyor ama sinema üzerine biraz sinema tarihi üzerinden değerlendirmelerini yapacak. Şimdi on iki Kızgın Adam filmine geçecek olursak, filmin birazcık ana teması, özeti vesaire bunlarla ilgili Ömer'e sormak istiyorum ben. Hani bu film bize ne anlatır? Bu filmin bu kadar ünlü yapan nedir? Yani bu kadar zaman bu filmle alakalı tezler yazılmış, kitaplar yazılmış, makaleler yazılmıştı. Acaba neden bu kadar ünlenmiş? Bununla ilgili birazcık sormak istiyorum ben Ömer'e. Bize birazcık anlatırsan seviniriz.
Tabii ki. Filmin aslında bu kadar kült olmasının e, birkaç tane farklı nedeni var. Bunlardan bir tanesi filmin genellikle tek bir mekanda geçiyor olması. Filmde aslında toplamda dört farklı mekan görüyoruz. Bunun ilki filmin başlangıcında olan mahkeme sahnesi. Ondan sonraki dakikalardan sonra jürilerin konuştuğu jüri odası. Jürilerin odasında bulunan erkekler tuvaleti ve sonrasında filmin sonunda gördüğümüz kortun dışı.
Yani aslında bu e, mekanlar önemli. Yani bunları söylemen önemli. Bir yandan da hani benim anlatacağım konu üzerinden. Çünkü bunun felsefenin daha özel bir alanı üzerinden irdelemeye çalışacağım ben. Aristoteles'in poetikası üzerinden değerlendirmeye çalışacağım. Bu anlamda mekan da önemli. Çünkü Aristoteles poetikasından anladığımız kadarıyla mekanda bir bütünlük arıyor. Sen hani dört tane mekan saydın ama temelde jüri üyelerinin bulunduğu oda bizim sanki ana mekanımız gibi, değil mi?
Filmin yaklaşık yüzde doksanı zaten jüri üyelerinin olduğu odada geçiyor.
Tabii sıcak bir oda. Yani orada sürekli oyuncuların, daha doğrusu karakterlerin terlediği bir oda. Bu filmi izlemeyenler için önemli bir detay. Gerçekten bir yandan da durumun vehametini göstermesi açısından bu önemli. Çünkü film gerçekten trajik bir meseleyle başlıyor, değil mi?
Evet, film on sekiz yaşındaki bir gencin babasını öldürüp öldürmediğine karar verecek olan on iki jüri üyesinin durumunu anlatıyor. Fakat filmin ilk oylamasında on iki jüri üyesinin on biri suçlu olarak elini kaldırıyor ve bu oylama yaklaşık on saniye bile sürmüyor.
Hı hı.
on iki jüri üyesinden sadece bir kişi suçsuz olduğunu söylüyor. Aslında içinde
Burada en başta tek kişi üzerinden hani sadece bir kişi suçsuz olduğunu, çocuğun masum olduğunu söylüyor. Bu neden acaba hani tek kişi en başta? Ya atıyorum iki kişi ya da üç kişi değil.
oylama sahnesinde dört veya beş elin direkt kalktıktan sonra geriye kalan kişilerin toplumdan uzaklaşmamak için, toplumdan ayrışmamak için onların arkasından hiç düşünmeden ellerini kaldırdığını görüyoruz. Aslında bu bir sürü psikolojisi olarak nitelendirebiliriz bunu.
Ee, doğru. Şimdi bu muhtemelen hani dönemin yasalarıyla ilgili. Sanırım burada jüri üyelerinin tamamının suçsuz olduğu yönünde oy vermesi gerekiyor, değil mi?
Evet, tabii ki bunun alınacak olan karar oy birliğiyle alınmak zorunda. Ya on iki kişi suçsuz diyecek ya da on iki kişi suçlu diyecek. Fakat burada şöyle bir durum var. Eğer suçsuz olursa on sekiz yaşındaki genç elektrikli sandalyeye bağlanıp idam edilir.
Şimdi bu önemli bir detay. Filmin başında yazarın aslında böyle bir trajediyi sunması önemli. Şimdi Poetica'da şöyle bir durum vardır. Siz mesela Aristoteles bunu şöyle açıklar. Benzemezler arasındaki trajediyi eğer yansıtırsanız bu izleyiciyi etkilemez. Ama benzerler arasındaki, yani burada benzerlerden kastı şu. Mesela diyelim ki bir anne ile oğul arasındaki veya iki kardeş arasındaki trajediyi yansıtırsanız bu daha çok heyecan yaratacak izleyicide. Ve bu anlamda da zaten yazar da isabetli bir karar almış gibi görünüyor.
Evet, burada iki tane trajedi görüyoruz baba ve oğul arasında olan. İlki mahkum olarak görünen on sekiz yaşındaki gencimiz. İkincisi ise üç numaralı jürinin film ilerledikçe anlattığı, kendi oğluyla arasında geçen olaylarla bunu anlayabiliyoruz.
Hı hı.
Zaten filmin ilerleyen dakikalarında üç numaralı jürinin mahkum olan gencin kendi oğlu gibi özdeşleştirme durumuna getirip onu,
Yani onu oğluyla özdeşleştiriyor ve bir yandan da bir ön yargıyla bakıyor gibi olaya, değil mi?
evet, ilk elini kaldıranlardan bir tanesi de kendisi.
Hı hı. Ya zaten filmde ön yargı ciddi anlamda işlenen bir mesele. Yani pek çoğunun aslında bir yandan baktığımızda ön yargısı var. Ee, burada kimisinin e, bazı karakterlerin işte kenar mahallede e, büyümüş olması, kendi kişilik özelliklerinde işte kimisinin asabi olması veya kimisinin işte vurdum duymaz olmasıyla da ilgili gibi duruyor.
Özellikle filmde altı numaralı jüri dünya umurunda değilmiş gibi sadece akşamki maçı düşünüyor.
Hı hı.
Olayla pek ilgilendiği de söylenemez aslında.
Hı hı.
Mevzu bahis olan bir gencin hayatı iken o akşam yedide olan maçı düşünüyor sadece.
Ya o karakter zaten şimdi burada Aristoteles m, trajediyi ele alırken burada karakteri ön plana çıkarmıyor vesaire diyemeyiz. Trajediyi ele alırken kar- karakterin önemli olduğunu söylüyor. Ama e, temelde olay örgüsü. Onun için önemli olan bu. Eylem, eylemler. Çünkü burada onun felsefesiyle de ilgili bu. Temelde hep mutluluk arayışındadır insan ve mutluluk da aslında eylemlere bağlı. Yani karakterlere bağlı değil. Yani onun düşüncesine göre. Ama burada e, karakter deyince de işte onun o karakter tanımlamasına da biraz bakmak lazım. O vurduğum duymaz diye bahsettiğin yedi numaralı jüri karakter analizi anlamında gerçekten Aristoteles de için kötü bir karakter. Her konuda uç bir karakter. Sinirleri de uç noktada, hiçbir şeyi umursamaması da uç noktada. Bu anlamda bunu da söyleyebiliriz.
Aynı zamanda ırkçılık da yapıyor diyebiliriz.
Evet.
Çünkü öyle bir mahallede büyüyen bir çocuğun eninde sonunda böyle bir şey yapacağını kesin olarak nitelendiriyor kendisi.
Hı hı. Şimdi burada bu filmle ilgili genelde bizim hani kırılma noktaları vesaire dediğimiz ama Aristoteles açısından bunun kavramsal bir karşılığı var. E, Peripeteia kavramı. Bu baht dönüşü demek. Bundan e, bahsetmemiz lazım. Bu gerçekten e, çok önemli Aristoteles'in trajedileri anlamında. Ama bu sadece Aristoteles için de değil. Bugün herhangi bir dram filmi veya bir tiyatro oyunu, bir, bir trajedi işlenecek bir tiyatro oyununda da e, peripeteia önemli. Şimdi birazcık ben onlardan bahsedelim diyorum.
Hı hı.
Ee, ne dersin?
Olur. Ee, filmin aslında birden fazla kırılma noktası var.
Hı hı.
Bunlardan birincisi tabii ki on bir kişinin suçlu deyip bir kişinin suçsuz demesiyle başlıyor aslında bu olaylar.
Bu bir baht dönüşü zaten en başta daha filmin başında bir baht dönüşü var. Burada baht çocuğun baht aslında baktığımızda da. Zaten Aristoteles'te karakterler bedbahtlıktan daha şanslı tarafa evrilirse bu daha iyi olur. Bunu biz biliyoruz. O bir kişinin savunmasıyla bu baht bir dönüyor en başta zaten. Hı hı.
İkinci kırılma noktasına da ikinci oylama diyebiliriz. sekiz numaralı jürimiz bir oylama daha talep ediyor. Bu talepten sonra eğer bir kişi daha kendisi dışında bir kişi daha suçsuz demezse iddiasından vazgeçeceğini, kendisini de suçlu deyip bu görüşmenin sona ereceğini söylüyor. Bu oylama kapalı bir şekilde oluyor yalnız. Burası önemli. İlk oylama açık bir şekilde yapılırken ikinci oylama da kapalı bir şekilde yapılıyor ve aralarından bir kişi daha suçsuz diyor.
Hı hı. Hı hı. Yani en başta o zaman filmin yarısına doğru daha iki üç tane jüri üyesi henüz çocuğun suçsuz olduğu yönünde fikir beyan ediyor diyebiliriz.
Evet, bu ikinci kişinin de ortaya çıkmasından sonra sekiz numaralı jürimizin eli aslında biraz daha kolaylıyor diyebiliriz. İkinci suçsuz diyen jürimiz yaşça diğerlerinden daha büyük ve daha tecrübeli de diyebiliriz kendisine.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kendisi aslında biraz daha dinlenmek istediğini, biraz daha konuşmak istediğini de anlıyoruz.
E, filmin daha ilerleyen e, kısımlarında esas baht dönüşünün e, yaşandığı yer sanki altı altıya gelen, yani jürilerin işte altısının suçlu, altısının suçsuz dediği bölüm gibi duruyor. Esas baht dönüşünün yaşandığı yer. Burada önemli detaylar da var. Şimdi çok sıcak bir oda, kilitli bir oda bir yandan da. Burada muhtemelen simgesel bir mesaj da var yazar açısından. E, çok sıcak bir oda ama e, bir anda yağmur başlıyor. E, yağmurdan sonra da biz şöyle bir sahne görüyoruz. O vurdum duymaz karakter odanın içerisinde öylece dolaşırken bir anda vantilatörün açılabildiğini, yani aslında çalışıyor olduğunu fark ediyor ve vantilatörü çalıştırıyor. Sanki burada yazar bazen başarıların hiç beklemediğimiz anda gelebileceğini söylüyor gibi. Baht dönüşlerinden yine aslında devam edecek olursak, benim açımdan, kendi açımdan izlerken çok önemsediğim bir baht dönüşü var. E, bu da bir terleme ile ilgili yine. E, istersen ondan biraz bahsedebilirsin.
Burada dört numaralı jürimiz, kendisini borsacı olarak biliyoruz biz kendisini. Ve film boyunca hep kendi açısından doğru olacak şekilde konuşuyor. Mantığına yatacak şekilde cümlelerini, önerilerini söylüyor. Fakat sekiz numaralı jüriyle olan konuşmasında kurduğu mantığın bir yerde yanlış olabileceğini anlıyor ve o dakikaya kadar ne vantilatör açılmışken, ne pencereler kapalıyken, ne yağmur yağarken terlemeyen dört numaralı jüri bir anda terlemeye başlıyor.
Yani köşeye sıkışıyor e, sekiz numaralı jürinin sorduğu sorularla.
Evet, bir yandan da kurduğu mantığın, o dakikaya kadar kurduğu mantığın yanlış olabileceğinin farkına varıyor.
Şimdi burada aslında şundan da bahsedebiliriz. Anagnorisis kavramından. E, bu kelimeyi kullanmayacağım. Tanıma kavramını kullanacağım. E, burada Türkçesi tanıma olarak çevrilmiş Ömer Aygün tarafından. Şimdi e, burada bir tanıma da aslında gerçekleşiyor gibi. Borsacı abimiz bir yandan da kendini tanıyor gibi.
Bir baht dönüşümüz daha var. O da sekizinci jüri üyemizin canlandırma sahnesi. Bu sahnede yaşlı bir görgü tanığının yaklaşık on beş saniyede yatağından kalkıp pencereye kadar gidip bu olayı gördüğünü söylüyor. sekizinci jüri de bu arada kendini mimar olarak tanıtmıştı zaten filmin başında. Bir kroki istiyor öncesinde ve krokiye göre bir canlandırma yapıyor. iki numaralı jüriden saniye tutmasını istiyor. Bu saniyenin sonunda bu olayın, yaşlı bir adamın yatağından kalkıp pencereye kadar gidecek olan sürenin kırk bir saniye olduğunu söylüyor.
Hı hı. Ya
Bunu, bunun sonunda aslında bütün jüri üyeleri bir şaşkınlık yaşıyorlar.
Hı hı. O şaşkınlığı zaten e, yönetmen de özellikle vermiş gibi ve burada da şimdi sen onu bahsederken yine aklıma geldi, hani mimar olmasından bahsetti. Bunu hani Aristoteles'in uygunluk meselesiyle de e, şey yapabiliriz, bağlayabiliriz. Çünkü tragedyalarda uygunluk çok önemli. Şimdi bunu Aristoteles uygunluğu kendi örneğinde şöyle açıklıyor. E, mesela bir eserde diyelim ki işte Sofokles'in Oedipus eseri diyelim. Siz burada bir kadın karakteri ele alalım. Antigone'yi ele alalım. Siz Antigone'yi cesur, yiğit veya akıllı bir karakter olarak eğer sunarsanız e, bu yanlış olacaktır. Bu uygun olmayacak. Tabii bu dönemin hani e, kadın e, kadına olan bakış açısıyla da ilgili ama o dönemlerde bu şekilde bakılıyor. Şu anda uygunluğa baktığımızda da hani mimarın bu şekilde yapması gerçekten yazar açısından uygunluğun önemsendiğini de düşünüyor gibi, değil mi?
Kesinlikle.
Yani diğer karakterlerde de sanki bu uygunluğu görüyoruz gibi.
As- aslında görüyoruz. Evet, kesinlikle görüyoruz. Şöyle bir bakarsak iki numaralı jürimize biraz pasif bir karakter olduğunu görüyoruz kendisinin. Kendisi de sürü psikolojisine uyup zaten suçlu diye elini kaldıran arkadaşlardan bir tanesi gencimiz.
Hı hı.
Bir noktadan sonra dayanamayıp kendisinin de oralardan geldiğini söylüyor. O da bir küçük bir şaşkınlık yaratıyor çoğu jüri üyeleri arasında. Buna en iyi örneklerden bir tanesi yedinci jürinin durum altı altıya geldikten sonra taraf değiştirmesi olarak görebiliriz. Çünkü kendisi zaten o ortamda bulunmak istemiyor. Ee, suçlu veya suçsuz olduğu o kişi için pek de önemli değil aslında. Sadece o ortamdan kaçmak için bir yol arıyor ve durum altı altıya gelir gelmez suçsuz olduğunu söylüyor. Hatta bu duruma suçsuz olduğunu söyleyen diğer jüri üyeleri nasıl buna karar verdiklerini sorduğunda doğru düzgün bir cevap dahi veremiyor.
Evet, burada işte bu karakter kaç numaralı jüri üyesiydi o? Ben onları tam hatırlayamıyorum da.
yedi numaralı jüri üyesi.
Şimdi yedi numaralı jüri üyesine baktığımızda e, burada şimdi yazar açısından uygunluk, evet bu doğru. Niye? Çünkü hani kötü bir karakter anlatacaksanız, kötü bir insandan bahsedecekseniz zaten bütün özellikleri bu karakter e, karşılıyor. Bir yandan aslında bu karakter Aristoteles'in çok önemsediği bir kavramı daha karşılıyor. O da tutarlılık. Dörde ayıracak olursak bunu da söylemek lazım. Uygunluk, benzerlik, tutarlılık ve iyilik olarak Aristoteles bunu anlatır. Şimdi burada tutarlılığı da karşılıyor. Şimdi Aristoteles Poetikasında karakterlerin veya eylemlerin tutarlı olması gerektiğini söyler. E, mesela karakter e, tutarsız mı? O zaman tutarsızlığında tutarlı olması gerek. Burada da e, zaten yedi numaralı jüriye baktığımızda da başından sonuna kadar e, tutarsız olduğunu söyleyebiliriz. Bu anlamda yazar da e, sanki bu açıdan güzel bir karakter ortaya çıkarmış gibi.
Zaten film içerisinde yedi numaralı jüri eğer mantıklı bir açıklama yapsaydı filmle gerçekten çok tutarsız olurdu. Çünkü filmin başından beri yedi numaralı jürinin oradaki ortamla hiç ilgilenmediğini açıklıkla görebiliyoruz aslında.
Şimdi burada karakterlerden sonra biraz da demin de bahsetmiştik ama olay örgüsünden de sanki bahsetmemiz gerekiyor gibi. Aristoteles Poetikasında olay örgüsünü her zaman ön plana çıkarır. Bunu zaten söylemiş. Karakterler değil, olay örgüsü önemlidir eserlerde. Yani o zamanlarda tabii ki de şimdi bu tragedyalar, hani Euripidesler, Sofoklesler ama şu anda tabii ki de biz sinemadan bahsedeceğimiz için tabii buradaki olay örgüsünün bizim ele almamız gerekiyor. Şimdi olay örgüsünü ele almasının nedeni de eylemleri ön plana çıkarması Aristoteles'in. Bundan zaten bahsettim. Ama karakter meselesini Aristoteles hiçe mi sayar? Burası kesinlikle hayır. Aristoteles Nikomakos'a Etik'te, Büyük Etik'te, yine pek çok eserinde aslında bir karakterin nasıl olması gerektiğini söyler. Şimdi filmden hatırlayalım. Şimdi filmde mesela on ikinci jüriye baktığımızda bazı tercihleri olduğunu görürüz. Birkaç yerde tercihi var gibi görünür ama genelde de pek bir tercihi yok gibidir. Biraz uydum akıllı bir karakterdir. İşte aslında buna Aristoteles karakter demez. Çünkü karakterin eylemleri olmalıdır, tercihleri olmalıdır. Karakterin iyi ve kötü olarak belirlenmesi burada çok önemli. Bizim için çok değerli. Şimdi iyi ve kötü olarak değerlendirilmesinde Aristoteles şöyle yapıyor. Onun altın orta denen bir öğretisi var Erdemler öğretisinde. Yani diyelim ki mesela bir karakter çok cesur, çok böyle atılgan, bu iyi değil. Çok pısırık, bu da iyi değil. Ortası iyi. İşte sakinlik veya ciddiyet olarak, ağırbaşlılık olarak bunu adlandırabiliriz. İşte mesela çok cimri olmanın kötü olduğunu, yine çok savurgan olmanın da kötü olduğunu, bunun da ortasının iyi olduğunu söyler. Yani Aristoteles karakterlerden kesinlikle karakter meselesinin Aristoteles'in felsefesinde çok önemli olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. Ama dediğimiz gibi tragedyalarda veya bugün de baktığımızda dram filmlerinde de onun açısından baktığımızda olay örgüsünün eylemlerin bir yandan da çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi olay örgüsünün, ben burada olay örgüsü konusunda biraz da sinema tarihinden de örneklerle aslında Ömer'den bu olay örgüsünün gerçekten bütünlüklü bir şekilde verilip verilmediğini öğrenmek istiyorum. Çünkü bu bizim açımızdan önemli. Acaba sence işte olay örgüsü veya eylemler bu filmde bütünlüklü bir şekilde verilmiş mi? Sinema tarihinde de bunun herhangi bir karşılığı, örnekleri var mı?
İlk başta olay örgüsünü incelemek istersek filmin başlangıç sahnesinden sonra ilk oylama durumu, ilk, oy- ilk oylamadan sonra gelen ilk suçsuz cevabından sonra diğer suçlu diyen insanların bu durumu suçsuz diyene karşı kendilerini kanıtlamaya çalışmaları, delillerin aslında gerçekten ilk defa adam akıllı incelenmeye başlamış olması, deliller incelenirken çıkan tartışmalar, oylamaların değişimleri sonucunda oradaki bütün jüri üyelerinin oy birliğiyle suçsuz olması bakımından film olay örgüsü aslında muhteşem diyebiliriz.
Değil mi?
Bu film küçük bütçelerle, iyi senaryolarla ve iyi oyuncularla bazı şeylerin başarılabileceğini gösteriyor.
Hı hı.
Bu
Zaten daha sonrasında da filmin uyarlamaları hem tiyatrolarda hem de yani yakın zamanımızda da ben baktığımda iki bin on dört yılında sanırım Çin'de yine bunun bir uyarlaması da yapılmış.
Aslında buna benzer filmler hatta daha öncesinde de yapılıyor. Alfred Hitchcock'un Rope filmi vardır. Bu Rope filminin şöyle bir özelliği vardır. Evet, gene tek bir mekanda geçmektedir ve ayrıca e, Bu filmde hiçbir şekilde bir durma olmaz. Sadece filmin ortasında filmi çeken ka- kameranın filmi bitiyor. Orada bir siyah ekran görüyoruz ve sonrasında film devam ediyor.
Hmm.
Aslında film hiç du- durmuyor. Filmde de bize aynen öyle diyebiliriz.
Bir tiyatro oyunu gibi yani.
Bu filmde de ona benzer şeyler görüyoruz. Çünkü oradaki jüri üyelerinin de bir zaman durumu var ve yönetmen bu zamanı bizim de hissetmemizi istiyor.
Hı hı. Yani bu hissetme meselesi de şu açıdan da önemli. Katarsis meselesi açısından da önemli. Arınma diyebiliriz. Yani bu katarsisi açmak lazım. Sinema tarihinde önemli bir kavram. Sanat felsefesi anlamında çok önemli bir kavram. Bu kavramı insanlığa katan da Aristoteles. Bu katarsisten anlayabileceğimiz şey de Ömer'in bahsettiği işte hissetme. E, seyircinin kendisini filmle özdeşleştirip belki bazen işte karakterlerin, bazen de eylemlerin yerine koyup e, filmi bu şekilde yine e, trajediyi veya bu şekilde ele alması. Bunun etik tarafı var. Katarsisin etik tarafı tabii en başta önemli. E, Burada da şu var, biz yine Ömer bütünlüğünden bahsetti filmin. Biz filmi izlerken ilk başta çocuğun masum olduğu yönünde tek kişi oy kullanıyor. sekiz numaralı jüri. E, Biz bunu filmin ilerleyen zamanlarında artmasını istiyoruz. Bu bize arttıkça keyif veriyor. Hatta işte o baht dönüşleri olarak bahsettiğimiz yerlerde de biz işte bu katarsisi yaşıyoruz ve bu duygusal arınmayı yaşıyoruz. Ve sonunda da evet hepsi suçsuz olduğu yönünde bir karar veriyor. Kararı verdikten sonra aslında bu filmin biz mutlu sonla bittiğini görüyoruz. Burada bir ayrım var. Aristoteles mutlu sonla bitmemesi gerektiğini söyler trajedilerin. Ama tabii ki de eski zamanlara baktığımızda işte Euripides'in tragedyalarına ve diğerlerininkine baktığımızda da bunların gerçekten kötü sonla bittiğini görüyoruz. Mesela Sofokles'in Antigone tragediyasını düşünelim. Burada ölümlerle biter bu tragedya. Antigone'nin yeri gelir işte dayısının vesaire kralın ölümüyle biter. Ama burada tabii bizim çağımıza yakın zamanlarda bu tarz filmlerin biz trajediyle değil de daha iyi bittiğini görür gibiyiz.
Ee, bu jürilerin kendi konuşmalarına bak baktığımızda e, toplumsal sorunlardan, ırk ayrımından, sınıfsal ayrımlardan, ön yargılardan e, çokça bahsediyor.
Hı hı.
Buna en güzel örneklerden bir tanesi beş numaralı jürinin, aslında o da gettolardan gelmiş birisi. İlk başta bunu söyleme gereği duymuyor fakat konuşmalar ilerledikçe alt tabakadaki insanların böyle eylemler, kötü eylemler yapabileceğini söyledikten sonra bunu açığa vuruyor ve bunun yanlış olduğunu olduğundan bahsediyor.
Hı hı. Burada şundan da bahsetmek lazım. Ben kendi okumalarımda bunu gördüm. Reginald Rose'un, filmin yazarının hayatına da bir yandan aslında bakmak lazım. Çok kolay bir hayatı yok. Çok erken yaşta anne babası ayrılıyor ve annesi ciddi anlamda çok zor şartlarda, çok zor işlerde çalışarak büyütüyor Rose'u. İlginç bir şekilde yani on yaşında yazmaya başlıyor bir el feneriyle. Yeri geliyor yatağın içinde. Bu anlamda da birçok yazarın hayatına da ışık tutan da bir adam.
İşte senin söylediğin hani işte kenar mahalleler, e, gettolarda yetişme meselesi de burada yazar bunu belki de boşa kullanmıyor. Orada yargılanan çocuk da zor şartlar altında büyümüş. beş numaralı jüri de zor şartlar altında büyümüş. Gerçekten burada yazar da aynı şekilde çok zor şartlarda büyümüş. Çok ekonomik sıkıntılar çekmiş. Bu ekonomik sıkıntılar sadece yazarın kendi ailesiyle de ilgili değil. Buhrandan sonraki dönemlerden bahsediyoruz ve savaşlardan sonraki dönemlerden bahsediyoruz. İşte bu anlamda da yazar belki de karakterlerle kendisini de bir yandan özdeşleştirmiş de olabilir. Şimdi son olarak biraz da sanat felsefesi ve estetikle ilgili kısımlarla bağlarsak bu podcast bölümünde sonuna gelebiliriz. Şimdi öncelikle sinemayla ilgili alan onun olduğu için burada biraz Ömer sözü alacak. Hani on iki Kızgın Adam filminin sanat açısından, sinema sanatı açısından nasıl değerlendirilebilir bu film? Bundan biraz bahsetmek ister misin bize?
Tabii ki. Ee, filmin yönetmeninden başlayabiliriz. Ee, filmin yönetmeni Sidney Lumet. Kendisinin bu ilk filmi. İlk filmi olmasına rağmen bütün sinema çevresince muazzam bir iş çıkardığı ortada diyebiliriz. Ee, kendisi
Ama ilk çıktığında sanki bu film çok e, pek bir ün yapmamış.
e, bunun nedeni o dönemler sinemada pek ilgi çekmemiş, doğru. Sonrasında televizyonda gösterilmeye başlandıktan sonra insanların ilgisini çekiyor. Hatta Amerika'daki jüri üyelerinin bu filmi izledikten sonra jüri üyelerinin konuşma, tartışma sürelerinin uzadığına dair bilgiler de var.
Hı hı.
Filmin içine girecek olursak filmde çok e, dar açılar kullanılmış diyebiliriz. Bunun nedeni bizim de orada bir jüri üyesiymişiz gibi durmamızı istiyor yönetmen.
Katarsisi daha yoğun yaşatma bir yandan da öyle bir durum var.
Filmin zaten şöyle baktığınızda en geniş açıyla çekildiği sahne sekiz numaralı jüri üyemiz Henry Fonda'nın filmin sonunda mahkeme salonundan ayrılışında görüyor. Aslında oradaki o ayrılış kendisinin büyük bir rahatlık içerisinde, zaten yürüyüşünden de belli oluyor. Büyük bir rahatlıkla oradan ayrıldığını görebiliyoruz ve aslında baktığımızda bizim de içimize bir ferahlık doluyor o son sahneyi gördüğümüzde. Sidney Lumet bu filmde farklı kamera açılarını kullanıyor. Yüksek ve alçak açı çekimlerini çok fazla görüyoruz. Ayrıca yavaşça yakınlaşan çekimler çok. Bu da bizi filmin içine daha fazla çekiyor. Çünkü film zaten kapalı bir ortamda, sıcak bir şekilde neredeyse nefes alınabile, alınamayacak bir ortamda olduğumuzu hissetmemizi sağlıyor. Ayrıca o dönem için yeni sayılabilecek hareketli olarak kamerayı oynatıyor. Bunun aslında nedeni de karakterle bizim iletişim kurmamızı istiyor. Sidney Lumet'in sinematografisine bakacak olursak bayağı filmi var diyebiliriz. Bunlardan Al Pacino ile çektiği iki tane güzel film var. Bir tanesi Dog Day Afternoon. Bu hatta e, Godfather'ı izleyenler Fredo ile beraber oynuyor Al Pacino. Diğeri de polisiye bir film olan Serpico filmi. Aslında kendisi ilk filmine göre muazzam bir iş çıkarmış diyebiliriz.
Yani burada biraz da e, şimdi son olarak mimesis meselesinden, taklit meselesinden, işin felsefi, sanat felsefesi ve estetikle ilgili kısımlarından da bahsedip bu bölümü e, bitirmek istiyorum. Şimdi mimesis sanat felsefesi açısından özellikle antik dönemlerde e, gerçekten çok önemli. Çünkü taklit meselesi çok önemli. Sanatın ele alınışı bu. Resimde, heykelde veya müzikte veya işte tragedyalarda her zaman çok iyi taklit edilen bir eserin en iyi eser olduğu gibi bir görüş var. Yani taklit ne kadar iyiyse o kadar o eser de iyidir. Burada da tabii tragedyalarda eylemlerin ve bir yandan da karakterlerin taklidini görüyoruz. Eylemlerin taklidi derken aslında orada bir hukuksal bir mesele var ve bu hayatta bunun bir karşılığı var. Bunların biz her zaman bu karakterlerle, bu tiplerle de karşılaşabiliriz ve bu tip olaylarla da karşılaşabiliriz. İzlerken eğer bizde bu çok yakın bir his uyandırıyorsa, ki uyandırıyor. Zaten bu kadar kült olmasının da bir yandan nedeni bu. İşte bu, bize bu taklit aslında geçmiş demek. Ve bir yandan da estetikle ilgili kısmında da Aristoteles estetiği, bunu bir podcast bölümünde daha değinmiş. Aristoteles'te estetik çoklukta birlik meselesiyle ilgili. Bu da aslında şu, bir şey çok uzunsa eğer e, bu güzel değildir. Biz bunu güzel bulmayız. Bu bir yandan bedenimizle de ilgili bir durum, göz yorulmasıyla ilgili de bir durum ama bir yandan da çok küçük bir şeyi de biz güzel bulmayız. Ortası iyidir. Yani tıpkı sanki erdemlerinde olduğu gibi güzel anlayışında da Aristoteles'in böyle bir durum vardır. Tragedyalarda da mesele budur. Yani olay çok basit bir şekilde olmalıdır. Çok uzun olmamalıdır temel konu. Mekan yine e, belki olabilecekse tek bir mekan olmalıdır ve ne çok uzun olmalıdır ne de çok kısa olmalıdır. Sanki bu filmde e, on iki Kızgın Adam filminde e, bunların pek çoğunu da karşılıyor gibi. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım farklı bir podcast bölümünde daha buluşuruz. Hoşça kalın.